Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün Aydın DİDİM Hisar Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten mükemmel bir villa sunumu için geldik. 3+1 özel otoparklı, kış bahçeli, cam giydirmeli, full eşyalı değerli dostlar. Gerçekten mükemmel bir villa. Şimdi villamızın içerisine doğru gidelim. Şu anda yaya giriş kapısının önündeyiz. Yaya giriş kapısının içerisine girdiğimizde hemen ön tarafta güzel bir bahçe alanımız. Yan tarafta da Sinan Bey bir gelir misin? Hemen şurada da otopark girişimiz var. Yani aracınızı getirip bahçenin içerisine koyarsınız. Hiçbir şekilde bir, evet, otomatik kumandalı, doğrudur.
Otopark otomatik.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Arkaya doğru gidiyoruz. Tabi merdiven altında da bir depo alanımız vardır. El takımları, bahçe, peyzaj, belleme malzemelerini buraya saklamak için devam ediyoruz değerli dostlar. İleriye doğru gittiğimizde gene burada bir botanik bahçemiz var değerli arkadaşlar. İçinde zeytin ağacımız vesaire, gayet güzel, gayet kullanışlı. Full deniz manzaralı değerli arkadaşlar. Dış cephesinde montalama sistemi yapılmış, deprem yönetmenliğine uygun, gerçekten mükemmel bir villa. Yerden de yüksek yapılmış değerli arkadaşlar. Yani bohçalama sistemi zeminle paralel değil. Yerde 1, 2, 3, 4, 5 basamaktan yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıktığımızda çelik kapının girişinde ayakkabılık yerimiz mevcut, görmüş olduğunuz gibi. Burada PVC ile kapatmışlar. Tabi içeride vestiyer alanımız da var. Burada sizin bilmediğiniz bir sürü yerlerimiz var. Mehmet amca, sen kadrajdan biraz böyle seni ileriye alalım. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde değerli arkadaşlar son derece... Mehmet amca, seni salona alalım.
Yok, sen git, sen git, ben
Hayır, ben tarif ederek giderim. Sen bırak, ben hallederim.
terliğimi
Şimdi Sinan kapıyı kapatıyoruz değerli arkadaşlar. Burada bir vestiyer alanımız var. Dışarıda zaten ayakkabılık yerimiz vardı. Burada da gene ayakkabılık yerlerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Çok kullanışlı, çok amaçlı, güzel bir dolap yaptırmış burada. Gördüğünüz üzere ev terlikleri vesaire konulmuş. Devam edeceğiz. Salon kısmına gidiyoruz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah bir salona sahibiz. Tabi dış cephesinde, yani yukarıdan aşağıya kadar cam giydirme yapılmış. Gördüğünüz eşyalarla beraber eşyalar kullanılmamış. Perdelerinden tut klimasına kadar hepsi mevcut. Aynı zamanda dev ekran televizyon ünitesini görebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Tabi burada kalorifer petekleri komple döşenmiş, ısı pompası, sadece ısı pompasına verilmiş olan para 70.000 TL değerli arkadaşlar. 70.000 TL. Mehmet amca çok eski dostumuz. Tabi eski bir inşaatçı, işi bilen bir amcamız. Dolayısıyla böyle güzel bir şekilde dizayn etmiş. Evet, söyledim Mehmet amca, her odamızda klima mevcuttur. Ayrı mutfak. Ayrı mutfak değerli arkadaşlar. Ayrı mutfak. Mutfak kısmına geldiğimizde 60'a 60 porselen seramik döşenmiş mutfağı gerçekten, yani bazı villalar tanıtıyorum işte, salon mutfağı bu kadar ama bu gerçekten büyük bir mutfak. İçinde gördüğünüz üzere bütün beyaz eşyalarıyla beraber lake malzeme kullanmış, son derece modern bir mutfak değerli arkadaşlar. Mutfaktan da balkona çıkışımız var.
Dolayısıyla zebra perdeler, antrasit gri doğramalar, mutfağın içerisinde de aynı zamanda televizyonumuz mevcut değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kalorifer peteklerimiz tamamen takılmış. Şu anda elektrikli ısı pompasıyla çalışıyor. Videonun içerisinde de söyledim. Sadece ısı pompasına vermiş olduğu para 70.000 TL. Yani şu sistem hariç, kalorifer petekleri hariç sadece ısı pompasına vermiş olduğu para 70.000 TL. Tabii fiyat size yüksek gelebilir. Dolayısıyla yani bu kadar masraf yaptığınızda siz olsanız siz de bu parayı istersiniz. Merdiven altına baktığımızda burada el yüz yıkama yeri, bir tane klozet alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi birinci kata çıkacağız. Birinci kata çıkarken döner merdiven değil değerli arkadaşlar. 120 santim, 130 santim rıhlarımız mevcut. Geniş bir merdiven alanına sahibiz. Tabi bej mermer kullanılmış. Yukarıya doğru çıktığımızda sağanlık oluşuyor değerli arkadaşlar. Sağanlıktan sonra tekrar düz merdivenle çıkıyoruz. Aynı zamanda merdiven aydınlatması için de sabit camlardan pencere konulmuş. Devam ediyoruz birinci katın içerisine. Isı pompasından bahsetmiştim değerli arkadaşlar. Buraya geldiğimiz, birinci kata geldiğimizde çamaşır makinesinin yerini buraya dizayn etmiş. Hemen anlatmaya başlayalım değerli arkadaşlar. Burada da hem güneş enerjimiz var hem de termosifonumuz var. Isı pompamız burada yerleştirilmiş şekilde. 70 bin lira çok büyük bir para. Evin içerisinde gerçekten sıcakta durulmuyor. Gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Hemen ilk yatak odamıza girelim. Evet, ilk yatak odamıza geldiğimizde çocuk odası diyor Mehmet amca burada. Çocuk odası böyle olursa ana yatak odamız nasıl olur onu artık siz düşünün. Son derece geniş, ferah bir şekilde dizayn edilmiş çift kişilik yatağımız, gene kalorifer peteklerimiz, aynı zamanda balkona çıkışımız. Buraya da istediğiniz şekilde gardırobunuzu falan yerleştirebiliyorsunuz. LED ışıklarımızı görebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Birinci odamız bu şekilde olmak üzere koridor kısmına baktığımızda bej mermerler ve siyah granitler kullanılmış koridor kısmında. Gene peteklerimiz mevcut. Hemen genel banyonun içerisine giriyoruz. Genel banyonun içerisine girdiğimizde harika bir banyo değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yani kulaç açtığın zaman kulacımı açıyorum. Duşakabinin içerisinde son derece güzel bir şekilde manevra yapabiliyorsunuz. Hilton dolabı üzerindeki seramik evye. Aynı zamanda ledli aynamız. Dolayısıyla yan tarafa da gene çok kullanışlı, çok amaçlı dolap. Banyonun içerisine bile petekler konulmuş değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere petekler, klozet mevcut. Genel banyomuz bu şekilde. Her katta banyomuz var. Ana yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Ana yatak odasına geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi çift kişilik yatak odamız, yatak başlarında komodinlerimiz, gardırobumuz. Dolayısıyla deniz manzaramız, yani gerçekten odanın içerisinde denizin net bir şekilde cam kapalı olduğu halde net bir şekilde denizi görebiliyoruz. Peki denize mesafesi ne diye sorar iseniz değerli arkadaşlar, şu anda bulunduğum konumdan Mavişehir plajına 1,5 kilometre. Mavişehir plajına 1,5 kilometre, Altınkum ana plajına 5 kilometre değerli arkadaşlar.
Mehmet amca ben aşağı yukarı tahmin edebiliyorum. Ben fazla diyeyim eksik olmasın. Dolayısıyla şimdi en üst kata çıkacağız. En üst katta bir kış bahçemiz var değerli arkadaşlar. Oda olarak da kullanabilirsiniz, salon olarak da kullanabilirsiniz. Burası normalde 3+1, tabii orayı da kapattığı için 4+1 olarak da düşünebiliyorsunuz. Yukarıya doğru çıktığımızda <coughs> sağ tarafımızda banyomuz var. Sol tarafımızda gene bir yatak odamız mevcut. Değerli arkadaşlar, yatak odasının içerisine geldiğimizde meyilli olan tarafı güzel dolaplarla dizayn edilmiş. Görmüş olduğunuz gibi buraya da fazla kalabalık olmadığı için bir tane çekyat koymuş. Direkt terasa çıkışımız mevcut. Hemen burada size genel banyomuzda tarif edelim. Ondan sonra terasa çıkacağız. Gördüğünüz üzere burada da genel banyomuz, klozet, Hilton lavabo, duşakabinimiz mevcut. Şimdi terasa doğru çıkıyoruz. Dediğim gibi da terasın üstünü pergüleyle kapatmış. Katlanır camla tamamen kapalı bir alan yapmış burada. Çekyat atmış. Aynı zamanda mutfak tezgahı da Sinan Bey'in hemen arkasında bir mutfak tezgahımız daha var. Dolayısıyla burayı da kış bahçesi olarak kullanabiliyorsunuz. Deniz manzarası, şehir manzarası görmüş olduğunuz gibi son derece güzel. Net bir şekilde denizi görüyoruz. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. İnönü Bulvarı'nın tam üzerindeyiz değerli arkadaşlar. Yani çarşıya, pazara, alışverişlere yakın bir konumdayız. Dolayısıyla full eşyalı villamız satılıyor. Hani şunu villa çok pahalı diyebilirsiniz. Emsalını söylemek istiyorum. Hemen yan tarafında bir arsa var. 3 günden beri pazarlığını yapıyorum. 2000 TL'den aşağı vermiyorlar değerli arkadaşlar. Dolayısıyla arsanın değeri 2000 lira olursa üzerindeki bu güzel yapı, üzerindeki içindeki bu güzel eşya bana göre fiyat uygundur değerli arkadaşlar. Hemen fiyatı söyleyip videomuzu bağlıyorum. Değerli arkadaşlar, Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde 3+1, 5 balkonlu, geniş teraslı, özel otoparklı, geniş bahçeli, full eşyalı villamızın fiyatı 3 milyon 800 bin TL. Değerli arkadaşlar, 3 milyon 800 bin TL. Tabi Miraç Emlak olarak bu güzel villayı biz beğendik. Umarım siz değerli izleyicilerimiz de beğenmişsinizdir. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.